Merhaba Ozan Bey. Tüm takipçileriniz merak içinde. seksen milyon yürek tek bir soru. Bu kaza nasıl gerçekleşti?
<clears throat> Değerli takipçilerim, buz pateni yaparken üstüne düştüm. Biraz askıda kalacak ama merak etmeyin, halledeceğiz.
Peki peki e, doktorunuz birkaç gün istirahat etmeniz gerektiğini, hatta kolunuzu kullanmamanız gerektiğini söylemiş. Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz?
Öyle bir şey yok. Ben gayet iyiyim. Hatta bugün de işimin başında olacağım.
Evet sevgili takipçilerimiz, şefimizi duydunuz. Kendisi dipçik gibi. Restoranımıza gelmek isteyen herkesi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Önce şunu iç bakayım. Hadi çocuğum.
Ama anne video çekiyorum ya, çöp oldu şu an.
Başlatmayın videonuza kızım. Sen de takipçilerine yalan yanlış bilgi verme Ozan Efendi. Bugün hiçbir yere gitmiyorsun.
Anne!
Annem anne dinlemem. Kalk bakayım sen şunu. Ay yavrum benim. Hah.
Anneciğim bir sürü rezervasyon var. Yani günlük menüler hazırlanacak. Ben olmadan yürümez ki bu işler.
Teoman, bari sen bir şey söyle şu kardeşine.
Ozi, oğlum annem haklı. İki gün istirahat et, iki günden bir şey olmaz.
Abicim sen beni anlarsın. Daha yeni açılmış restoranda rezervasyon iptali yaparsak reputasyon diye bir şey kalmaz.
Ee, yemekleri biz hazırlayalım o zaman.
Ay Safiye ne kadar güzel düşünmüşsün. Tebrik ediyorum, bravo.
Nasıl olacak o iş?
Hah.
Yani şöyle, biz burada soğukları, mezeleri hazırlarız. Sıcakları da oradaki elemanlar yaparlar.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi fikir. Çak kız Safiş. Yaparız biz.
Ay cidden sinirlendiriyorsunuz beni ama ha.
Anneciğim tamam, bırak bir değerlendirsinler bakalım.
Evet halledebiliriz.
Ozi, hadi ben gidiyorum. Bir şey olursa beni ara, tamam mı?
Tamam.
Merak etme, Ozan burada hiçbir yere gitmiyor.
Tamam canım. Hadi hoşça kal.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Şu kividen ağzını uzat bakayım.
Oy oy benim abim haştalanmış mı? <laughs> Allah'ım ya.
Şimdi Ozan'a geçmiş olsun demesem olmaz. Yani hastanede falan hep beraberdik. Tamam ama ne bileyim yalnız bırakmak istemiyorum. Ay senin o elindeki ne? Ay yok söyleme, yoksa sen işte üstünü mü değiştiriyorsun öyle gündelikçi gibi falan.
Hayır canım, ne ilgisi var? Bunlar babam için cezaevine götüreceğim.
İyi.
Şimdi haklısın, bununla da böyle eve girmek olmaz ki.
Bence de ya biraz paçoz bir imaj.
Ben o zaman şey yapayım Nazlı ya. Bunu, bunu böyle bir yere bırakayım. Sen çıkınca alıp götürürsün, olur mu?
Ay yok artık.
Nazlı.
Ya bak, Kumru farkında mısın? Ozan hastanelik olmuş değil mi? Yani restoranın tüm işi benim omuzlarımda, bütün yükü yani. Ben nasıl vakit bulayım senin babanın ziyareti için ha?
Nazlı biz seninle dün ne konuştuk?
Benim ağzımdan giderim diye bir laf çıktı mı?
Ya ne olur götürüversen. Ben şimdi bununla böyle gi- girmeyeyim yani.
Ay ne bileyim, ne yaparsan yap ay. Aa, ne yaparsan yap, bana ne?
Naz. Tamam en azından bir şey koysaydın bir yere.
Ay saklarsan sakla, bana ne?
Nazlı tamam ya.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk Safiye abla.
Hoş bulduk Safiye abla.
Ne haber Nazlı?
İyi. Öyle sabah bir gerildik ama geçti gitti bitti ya aman. Ozan nerede? İçeride mi, ben bir onu bulayım.
Bunun ne işi var burada?
İşte Ozan'a geçmiş olsuna gelmiş.
Aman eksik kalmasın.
Hoş geldin kızım. Gel Nazlıcığım.
Hoş buldum. Ya ben kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Ben dedim kaymaya gidelim diye.
Öyle bir şey yok. Ben kendim düştüm.
Nereye şey yapsam? Şey sallayacağım.
Umarım bir an önce ayağa kalkarsın ya.
Kalkacağım zaten. Bugün restoranda olacağım. Bir sürü işim gücüm var benim.
Abartma abi.
Hayır hayır sen sen işi merak etmiyorsun. Biz işi bir şekilde hallederiz. Şu an önemli olan senin sağlığın, tamam mı? Kendini zorlamak yok.
Benim sağlığım gayet yerinde.
Nazlıcığım, kızım bir bakar mısın bana?
Tabii.
Şu yastığı uzatsana ya.
İyi al. Hadi acıdım.
Abinle ne biçim konuşuyorsun sen?
Tamam sen gayet iyisin.
Ha?
Hadi sen işe git.
Ha?
Sana iyilik yapan da kabahat.
Nazlı, kızım bugün ne yap ne et Ozan işe gitmesin.
Tamam ben konuşurum onunla.
Acıyor mu? Acımıyor. Sen hadi işe git. Hadi.
Hayır, doktor bıçak kullanamazsın dedi. Bileğini aynı yerden incitirse çok kötü olurmuş.
Tamam siz hiç merak etmeyin, o iş bende.
Yeter artık, ben kalkıyorum.
Ay şaka yaptım.
Ozan, Ozan Bey.
Sen hiçbir yere kalkmıyorsun.
Olmaz, işim gücüm var benim.
Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bütün rezervasyonları iptal ediyorum.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Hiçbir şey iptal etmiyorsun.
Pardon.
Safiş'in dediği gibi yapıyoruz. Yemekleri mutfakta yapacağız.
Nasıl?
Sen şimdi restorana geç, ben sana gerekli şeyleri söyleyeceğim orada.
Ben senden haber bekliyorum o zaman.
Tamam.
Kolay gelsin Kumrucuğum sana da.
Sağ ol.
Hoşça kalın hepinize.
Hadi oturmayın. Bir sürü işimiz gücümüz var. Kumru hadi. Anne, Safiş hadi aşağıya.
Haydi, haydi, haydi.
Mutfağa arkadaşlar. Daha çok işimiz var.
Ozan. Ee, Ozan Bey. Yani. Tekrar çok geçmiş olsun. Yani benim yapabileceğim bir şey varsa...
Var. Benim ilham perim olacaksın.
Anlamadım.
Yemek yaparken yanımda ol yeter.
Tamam. Tabii ki. E, bu kaza yüzünden böyle canınızın sıkkın olduğunu biliyorum. Ama her şey çok güzel olacak, inanın bana.
Bence de. Ama sen yanımda olmazsan eksik olur.
Ozan,
Anneciğim.
başlayalım mı oğlum?
Çok iyi olur anneciğim. Herkes yardım ediyor ona göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.